Evet, yine bir- birlikteyiz. Kerem Usta, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim. Bugün Yaşar Usta ile birlikte tanıtayım böyle efendim. Patates püremiz. Sebze karışık sebze gratenimiz var. Sebze haşlamamız var efendim böyle. İzmir köfte, pırasa, kereviz yemeği, tavuk sote, çiftlik kebabı, etli sebzeli krep sarma diyebiliriz. Fırın köfte, kabak yemeği, bulgur pilavı, kuru fasulye ve güveç, ezogeli yayla çorbamız var. Kuzu tandır, elbasan tava, beyaz lahana sarma, tavuk but, kuzu yahni, tas kebabı, fırın kuzu incik, sebze haşlamamız var. Bamya, ekşili köfte, beğendi, karnıyarık, keşkek, beyaz pilav. İç pilavla birlikte geride kuzu haşlamamız var. Yaşar Usta'yla bugün bunları çıkarabildik. Elimizden gelen budur. Ben teşekkür eder, saygı ve selamlarımı sunarım.